Ülkemizde tarihi yapılar uzun süredir bir ikilemin içinde. Restore edilmek amacıyla yapılan müdahaleler, çoğu zaman bu yapıların özgün kimliğini zedeliyor. Bu müdahaleler, adını restorasyon olarak taşısa da, çoğu zaman korumaktan çok değiştirme anlamına geliyor. Kimi zaman iyi niyetli ama bilinçsiz müdahalelerle, kimi zaman da estetik ya da ekonomik kaygılarla. Sonuçta tarihi yapılar özgünlüklerini kaybedebiliyor, geçmişin izleri silikleşiyor. Ama elbette her hikaye sadece hatalardan ibaret değil. Gerçek anlamda restorasyonun ne olduğunu gösteren, yerel dokuyu ve tarihi kimliği koruyan başarılı örnekler de var. Bu videoda, çoğunlukla yanlış müdahalelere odaklanacağız. Ama sadece eleştirmek için değil, daha iyisinin nasıl yapılabileceğini konuşmak için. Öyleyse en temel soruyla başlayalım. Restorasyon nedir? Ve neden bu kadar sık, bu kadar derin şekilde yanlış anlaşılıyor? Bu sorunun yanıtını ararken, sıkça karıştırılan bazı kavramları da netleştirelim. Restorasyon, konservasyon, renovasyon ve rekonstrüksiyon. Hepsi birer müdahale biçimi ama hepsi aynı şeyi mi ifade eder? Restorasyon, bir yapıyı tarihi ve kültürel kimliğine sadık kalarak, bilimsel ve geri dönüştürülebilir yöntemlerle onarmaktır. Amaç, geçmişi korurken yapıyı geleceğe taşımaktır. Konservasyon, tarihi yapı ya da eserleri orijinal haliyle korumayı ve zamanla oluşabilecek zararları önlemeyi amaçlayan müdahalelerdir. Yapının malzemesine ve karakterine dokunmadan, sadece dayanıklılığını artırmak hedeflenir. Restorasyonla benzer yönleri olsa da, konservasyon değişim değil korunmayı esas alır. Renovasyon, bir yapının güncel ihtiyaçlara veya estetik beklentilere göre yenilenmesidir. Bu süreçte tarihi nitelik korunmak zorunda değildir. Otel haline getirilen eski konaklar, modernleştirilen apartman cepheleri gibi örnekler bu kategoriye girer. Renovasyon, her zaman zararlı değildir. Ama tarihi yapılar üzerinde bilinçsizce uygulandığında tahribata neden olabilir. Rekonstrüksiyon ise, tamamen ya da büyük ölçüde yıkılmış bir yapının, belgelere dayanarak yeniden inşa edilmesidir. Ancak bu yöntem, son çare olarak düşünülmelidir. Aksi halde inşa edilen şey bir tarihi eser değil, tarihi görünümlü bir makettir. Tabii ki hepsi kıymetli işlemlerdir ve olması gerektiği gibi olmalıdır. Kağıt üzerinde bu kavramlar net gibi görünebilir. Ancak uygulamada bu sınırlar sık sık ihlal ediliyor. Şimdi, Türkiye'deki fake restorasyon örneklerini birlikte inceleyerek bu sınırların nasıl aşıldığını göreceğiz. Ama önce şu soruyu sormamız gerekiyor. Bu sınırları belirleyen ilkeler neydi? Tarihi yapıların korunması sadece yerel idarelerin keyfine bırakılacak bir konu değildir. Tüm dünyada kabul gören ve uzmanlarca oluşturulan evrensel koruma ilkeleri bu sürecin omurgasını oluşturur. Ve bu ilkelerden belki de en önemlisi, modern restorasyon anlayışının temelini atan bir belge, bin dokuz yüz altmış dört yılında kabul edilen VenedikTüzüğü.
VenedikTüzüğü, bir yapının tarihi, kültürel ve estetik değerlerini bozmadan korunmasını şart koşar. Restorasyonun her adımının belgelenmesi, kullanılan malzemenin orijinaline uygun olması, yapılan müdahalelerin geri dönüştürülebilir ve gözle ayırt edilebilir olması gerektiğini belirtir. Bir diğer önemli yapı, ICOMOS'tur. UNESCO'ya bağlı olarak çalışan bu kurum, kültürel mirasın korunması için bilimsel rehberler ve denetim standartları sunar. ICOMOS, restorasyonun bir yeniden yapım değil, bir koruma disiplini olduğunu sürekli hatırlatır. Türkiye, bu ilkelere resmi olarak taraf. Ancak uygulamada, bu tüzük ve kurallar çoğu zaman ya görmezden geliniyor ya da uygulanıyor gibi yapılıyor. Aceleyle açılan ihaleler, uzmanlık dışı müteahhitler, estetik tercihlere kurban edilen tarihi doku. Evrensel ilkeler raflarda kalıyor. Sahada ise işler bambaşka yürüyor. Şimdi gelin, bu ilkelerin nasıl çiğnendiğine, Türkiye'den bazı örnek restorasyon projeleri üzerinden birlikte bakalım. Bizans dönemine ait Tekfur Sarayı'nın restorasyonu sırasında, yapıya ahşap pencereler, alüminyum korkuluklar ve klima gibi modern unsurlar eklendi. Bu müdahalelerin, yapının tarihi kimliğini zedelediğini söyleyebiliriz. SümelaManastırı'nda yapılan restorasyon çalışmaları sırasında, yerli taş yerine farklı bölgelerden getirilen taşlar kullanıldı ve bazı duvarlar betonla örüldü. Bu müdahaleler, yapının özgünlüğünü kaybetmesine neden oldu. Kaş ilçesindeki Süleyman Çavuş Camii'nin restorasyonu sırasında, orijinal kök boyalar silinerek yerine altın varak uygulandı ve minareye yapay taş kaplama yapıldı. Bu işlemlerin onaylı projede yer almadığı belirlendi. Mimar Sinan'ın son eseri olan Atik Valide Külliyesi'nin restorasyonu sırasında, şifahane kısmı camla kapatıldı ve avlu kısmı kafeterya olarak düzenlendi. Bu müdahaleler, yapının tarihi dokusunu olumsuz etkiledi. Seyyid Battal Gazi Külliyesi'nin restorasyonu sırasında, mutfak tezgahı bile eklendi. Antik Roma'dan günümüze ulaşan Aspendos Tiyatrosu'nun restorasyonunda, orijinal taş döşemeler yerine yepyeni ve bembeyaz mermerler kullanıldı. Bu uygulama, Venedik tüzüğünün görsel uyum ve özgünlük korunmalı ilkesine açıkça aykırı. Gördüğümüz bu projeler gibi daha birçok farklı ilimizde ne yazık ki kötü restorasyon örnekleri görebiliriz. Peki nasıl oluyor da bu kadar temel koruma ilkelerine rağmen camiler, kiliseler, hanlar, köprüler ve surlar bu kadar kolay tanınmaz hale getirilebiliyor? Neden her şehirde, neredeyse her restorasyon projesi bir tartışmayla anılır hale geldi? Şimdi, bu sorunun köküne inmeye çalışacağız. Türkiye'de restorasyon neden bu kadar sık yanlış yapılıyor, gelin inceleyelim.
bir. İhale sistemi ve en düşük teklif sorunu. Türkiye'de restorasyon projeleri genellikle Kamu İhale Kanunu kapsamında yürütülmektedir. Bu sistemde, projeler en düşük teklifi veren firmalara verilmektedir. Ancak restorasyon, maliyet odaklı değil, uzmanlık ve hassasiyet gerektiren bir alandır. iki. Uzman eksikliği ve eğitim yetersizliği. Restorasyon alanında yeterli sayıda eğitimli uzman bulunmaması, projelerin kalitesini olumsuz etkilemektedir. Türkiye'de restorasyon ve konservasyon eğitiminin iki bin on iki yılında kurumsallaşmaya başladığını belirtmek gerekir. üç. Restorasyonun yenileme olarak algılanması. Toplumda ve bazı uygulayıcılar arasında restorasyon, yapıyı yenileme olarak algılanmaktadır. Bu yanlış anlayış, tarihi yapıların özgünlüğünün kaybolmasına neden olmaktadır. dört. Müdahaleci yaklaşımlar ve kişisel yorumlar. Restorasyon projelerinde, uygulayıcıların kişisel estetik anlayışlarını projeye yansıtmaları, yapının tarihsel kimliğini zedeleyebilmektedir. beş. KültürelMiras bilincinin eksikliği. Toplumda ve karar vericilerde kültürel mirasın korunması konusunda yeterli bilinç bulunmaması, restorasyon projelerinin öneminin kavranamamasına neden olmaktadır. Bu bilinç eksikliği, projelerin sadece fiziksel müdahalelerle sınırlı kalmasına ve yapının tarihsel, kültürel bağlamının göz ardı edilmesine yol açmaktadır. altı. Sosyal medya ve bilinçsiz eleştiriler. Restorasyon projeleri, sosyal medyada sıkça eleştirilmekte. Ancak bu eleştiriler bazen bilgi eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Ve ayrıca hatalı restorasyon adı altındaki her bilgiye inanmamak gerekir. Bu faktörler, Türkiye'de restorasyon projelerinin neden sıkça hatalı uygulandığını göstermektedir. Restorasyonun sadece teknik bir müdahale değil, aynı zamanda kültürel bir sorumluluk olduğu unutulmamalıdır. Peki Türkiye'de iyi restorasyon için neler yapılmalı? Bu süreçte müteahhitlik odaklı değil uzman kadrolar tercih edilmeli. Yani restorasyon projelerinde işi sadece inşaat olarak gören müteahhitler değil, işin uzmanları, restoratörler, konservatörler, sanat tarihçileri ve mimarlar başrolde olmalı. Projelerde alanında deneyimli akademisyenler ve uzman danışmanlar mutlaka yer almalı. İhale sisteminde kalite ve uzmanlık öncelik haline getirilmeli. Sadece en düşük fiyatı veren firma değil, restorasyonun hassasiyetine uygun bilimsel ve etik kriterlere sahip firmalar ihaleyi kazanmalı. İhale şartnamelerinde uzmanlık, referans ve yöntemler detaylı biçimde belirlenmeli. Rant amaçlı uygulamalara izin verecek yapısal zaaflar giderilmeli.
Mimar ve sanat tarihçileriyle sürekli istişare yapılmalı. Karar alma süreçlerinde mutlaka mimarlar, arkeologlar ve sanat tarihçileri yer almalı. Sahada uygulamalar, akademik ve bilimsel veriler ışığında sürekli kontrol edilmeli. Tarihi yapıların özgünlüğünü ve kültürel bağlamını korumak için disiplinler arası ekipler kurulmalı. Popüler estetik baskısı yerine tarihi doğruluk ve özgünlük ön plana çıkmalı. Parlak, yeni görünümlü ve modern estetik değil, yapının tarihi dokusuna uygun, doğal yaşanmışlıkları koruyan müdahaleler tercih edilmeli. Toplum ve yetkililer restorasyonun eskiyi silmek değil, yaşatmak olduğunu anlamalı. Etkin denetim mekanizmaları kurulmalı ve kültürel bilinç artırılmalı. Koruma kurulları ve bakanlık birimleri, uygulama aşamasında sıkı denetim yapmalı, uygunsuz uygulamalara anında müdahale etmeli. Toplumda ve meslek gruplarında KültürelMiras bilinci eğitimlerle artırılmalı. Medya ve sosyal platformlarda doğru bilgiler yaygınlaştırılarak, bilinçsiz eleştiriler engellenmeli. Bu maddeler, Türkiye'de restorasyonun hem bilimsel hem de kültürel açıdan sağlıklı, sürdürülebilir hale gelmesi için atılması gereken adımlardır. Eleştirilecek çok şey var. Ama hakkını vermemiz gereken işler de yok değil. Bilime, uzmanlığa ve sadakate dayalı, örnek alınması gereken başarılı restorasyon projeleri de ülkemizde hayata geçirildi. Bugün baktığımızda, bir restorasyon uygulaması geçmişi bugüne taşıyabilir. Ya da bir daha geri dönmeyecek şekilde silip atabilir. Ve unutmayalım, koruma, sadece geçmişe değil geleceğe de yapılan bir yatırımdır. Bu videoda daha çok ülkemizdeki restorasyonun kötü örneklerine baktık. Fakat ülkemizde başarılı restorasyon örnekleri de var. Uzman ekiplerle, bilimsel ilkelere uygun şekilde yürütülen projeler umut veriyor. Umarım gelecekte bu iyi örneklerin çoğaldığı bir tabloyla karşılaşırız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kültürel mirasımıza birlikte sahip çıkmak dileğiyle. Hoşça kalın.